Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars'a devam ediyoruz tabii normal olarak. Ee, bayağı birkaç video çektik ama şu an yanımda Arda ile birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bu arada arkadaşlar bu ana hesap değil. Ana hesap olsa büyük ihtimalle eksi yiyeceğiz. Ondan dolayı yan hesapla girdim. Bildiğiniz üzere burada Amber vardı. Yani emin değilim, herhalde biliyordunuz ya da ilk kez duyuyor da olabilirsiniz. Kanka hakkını helal etseydim bari.
Evet. Evet, merhaba arkadaşlar. Ben de Arda, bugün dayak yemek yapacağız.
Easy. Yargı oğlum bunlar. Ya bunlar boş şeyler değil. Yargı bunlar. Al şunu.
Onun yan hesabı benim ana hesabımdan daha iyi ama neden oldu? Ben
Kanka birazcık sesin kötü, haberin olsun. Dur Tere kanka, arkandan Tere geliyor.
Sen de canı çok az.
Hop easy. Tamam. Hareketim artık bu benim. <laughs> Gel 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 gel. Nerede? Sen oraya git kanka, ben de buraya gideyim.
Hemen.
Peşimden gelme. Heh. Bayram var. Ezdik ezdik. Saldır kanka. Saldır. Bra. Cas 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 kale. Kanka kanka yapma bu. Kanka. Tamam sorun yok. Artı yedimizi aldık, cebimize koyduk. Şimdi birkaç karakter değiştirmek istiyorum. Yani ne olayım?
Nice hack.
Yani burada Stu gider mi bilmiyorum ama.
Ben bu bakıyorum. Colt alayım mı veya Shelly? Ben onlara kastım biraz.
Kanka Shelly alabilirsin. Shelly bak burada çok iyi gider.
Bırakacağım bir dakika.
Benim Shelly'm var. Yani üç yüz kupalarda ama yani. Yani bilmiyorum, yedi seviye alır alır mıyım? Ama şu an böyle gidiyoruz.
Shelly alırım.
Bu arada arkadaşlar bana e, istek atmak isteyenler burada sahip olduğun I D bölümünden bana istek atabilirsiniz. Yani birlikte oynarız. Ana hesaba da atabilirsiniz. Gördüğünüz üzere ana hesap bu. Ana hesap da bu şekilde. Yani isterseniz yani istek atmak için hazırım. Yani açığım diyeyim daha doğrusu. O zaman birazcık da yargı dağıtalım değil mi? Yani konuş konuş nereye kadar?
Evet dostum, hadi bakalım.
Kanka bu arada savaş topu falan hep gireriz onları.
Seninki
Farklı modlar. Çünkü hep aynı mod girmeyelim.
evet, e, izleyiciler sıkılabilir.
Evet. Kanka saldır.
Daldım
Hurra. Kanka ben kaçıyorum.
Evet, iki tane oldu. Aa,
Oğlum kaç kere ulti bastım lan. Kaç kere ulti bastım. Ultiyle uçuyorum oğlum. Böyle bir yargı yok ya. <laughs> Kanka sen bak seni cezalandırıyorum. Bu kutuları almakla. Oha ne ara artı yedi aldık. Kanka al kutuları al al. Belki çeviririz. Oğlum alsana.
Cezalandıramadım. Şimdi
Oha. Alır mıyız? Alır mıyız? Alırsın.
Bunları aldım. Vur. Vur, ulti geldi ya. Tam ulti gelmişti. Hadi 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 oğlum. Hadi oğlum. Dayan dayan. Onlar için bizden hazır.
Alırım alırım kanka merak etme ben de. Arkadaş doğmazsa sorun yok. Arkadaş doğdu kanka. Kaç. Saldır sen sen saldır. Easy. Nerede?
Burada
Hadi be. Tamam.
aldım.
Ya oğlum biz yargı dağıtıyoruz. Bu ne ya? Biraz karşımıza dünya birincileri gelse. Hayır mayra gelsin. Bu nedir?
Çok iyisiniz ya.
Şimdi bir girelim biz savaş topunda birazcık yargı dağıtalım.
Ben
Kanka burada bak ne al biliyor musun? Ee, burada iyi iyi. Shelly iyi tamam. Shelly güzel güzel.
Colt, Colt gider ama bence.
Ya kanka istersen al ama yani yakından iyi hasar vermen gerekiyor. Benim ultim anında dolduğu için ben ah iyiydim.
Karakter I D'yi kaybettiğim için çok üzgünüm.
Kanka bu, bu arada sesi çok kötü geliyor. Onu tekrardan bildirmek istiyorum.
Yok sıkıcı.
Bibi geliyor, Bibi geliyor. Tamam güzel güzel güzel. Bibi geldi. Kanka yardıma gelmen lazım. Adamları fokus oynama kanka. Ya uzak uzak oyna.
O zaman ben top alsam yapayım mı? Alçaltayım mı topu?
Al kaç tane yap yap.
Bence ben dalayım. Tamam bence ben dalayım. Onları oyalayayım siz.
Senin Bibi alman lazım kanka. Helal helal helal.
Ama canım yok. Canım yok.
Tamam tamam tamam. Bana sal bana sal.
Al.
Oğlum nereye atıyorsun ya?
Oğlum direkt alsana attım işte.
Bir saniye dur, trick shot deneyeceğim. Dur dur. Yok denenmez denenmez. Gitti gitti gitti.
Bir tane aldım da e, gitmiyor.
sekiz bit iyi oynadı.
Bir var aynı.
Atar mısın sekiz bit kanka? Atamadı tamam tamam. Tamam yok atamaz. Zaten zor.
Noob ya. Noob ya.
Tamam.
Senin aynı kostüm karakter aynısından bir tane daha var civarda.
Evet evet. Yani zaten on bin kupada bildiğiniz üzere arkadaşlar çıkıyor. Spike'ın taşıması lazım. Spike adlı arkadaşımızın. Adam adam güzel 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 oynadın. Kanka fokuslayalım bence. Ultinin kalelerini kırmaya kullan. Helal çok iyisin çok iyisin.
Bir aldım. Onun da canımı sıfır indirdim neredeyse.
Tamam ben de ben de. Sal bana sekiz bit sal sal. Lan topu versene. Ya sekiz bit cidden bot ya. La topu verseydi goldü. Ha attı da yani. Sana kadar elli kere atmıştık.
Güzel.
Daldım ben canlarını azalttım.
O zaman F B I geldi. F B I, F B I, F B I, F B I.
Kime fokuslanıyor?
Hadi be. Adamların hepsine vurdum. Hepsi ölüyor şu an. <laughs> Ölümü...
Girdi.
Bibi alırsın kanka. Bibi sen al.
Arkadan biri geldi. Sıkıntı yok. Şimdi bu sekiz bit sekiz bitin gücünü bilmiyor işte bir tane.
Ya evet yani.
Kontrol edemiyor yani. Saçma sapan hareketler.
Ya bak ulti nereye koydu mesela? Oraya ulti mi atılır? Yani arkaya bir yere atsana. Ay pardon pardon. Tamam kazandık kanka. Güzel güzel. Ya zorlama zorlama sal maçı. Kazandık. Easy peasy. Tamam güzeldi. Şimdi ne girelim bakayım neler varmış. Hmm, çık.
Bence bir el daha savaş topu girebiliriz.
He, bakayım bir hangi haritalar. He bak burada güzel. Tamam ben burada ne gideceğini biliyorum. Burada da bir jeşimiz vardır bence. Tamam. Savaş topu o zaman bir el daha girelim. Ben de arkadaşlarımız sıkılmasın diye karakterimi değiştiriyorum. Ver Emze. beş seviye emzimiz oldu. Bence gayet yargı modonluk bir emzimiz var.
They say she's too wrapped up in herself.
Evet. Emziğe emzik verdiğimizde emzik ne olur? Arkadaşlar bunun cevabını yorumlara yazmayı unutmayın lütfen.
Lütfen, lütfen soft şaka yapma ne olur. Kaldıracak durum.
<laughs> Bak bak adamları nasıl erittiğimi görüyor musun? Ve nasıl eridiğimi görüyor musun? <laughs> Kanka Rico bot bu arada. Rico'ya istediğin kadar dalabilirsin.
Follow me?
Kime fokuslanayım? Sen onu söyle, ben ona da alayım.
Kanka Rico'ya dal bot. Oto basacaktır. Otolarından kaçarsan sorun yok. Tamam. Aldık aldık. Güzel güzel.
Dalıyorum.
Şunu bir yiyelim.
Ee, base'lerine savun, savunuyorlar. Base'lerini savunuyorlar.
Saldır tamam saldır. Ulti at. Tamam.
Rico'yu aldım.
Atması gerekiyor Frank'in. O Frank gol atması lazım.
Oğlum bot ya, ne yapıyorsun ya?
Ya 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 <laughs> dokuz bin canlı bot ya. Bildiğin ciddi ciddi bot ya. Ben ölmüştüm kaçtım. Tamam tamam tamam.
Ya Emz'le de adamların üzerine dalınmaz ki, ölürsün. Ben de aldım. Ulti basmak istemiyorum. Ben durum da şu karakterin adını unuttum ya.
Robot search mü kanka?
Ha sör sör adını unuttum ya.
Ya bak cidden bot bu.
Ee, o bayağı güçlü.
Cidden bot. Yani botu ölemez zaten bir normal insan Allah'ın kulu. Ay bu da bot herhalde. <laughs> Kanka sen arkadan gelseydin tamam. Frank ne yapıyorsun? Ulti bas Frank. Yok ben böyle adamlara cidden çok sinir oluyorum ya.
Yerime de değil.
Vurdum vurdum tamam. Burada Emz gitmiyor, onu öğrendik. Kanka ulti atman lazım onlara.
Kanka gidemiyorum ki. Ben bir yere gitsem Rico arkamdan geliyor.
Tamam. Rico saldıracak direkt. Aa, lan gerçek adammış.
Nasıl gerçek adam oğlum?
Aa, bot zannetmiştim.
Gerçek adam değil.
Oha, <laughs> üçü de bana daldı. Maç maalesef G G. <laughs> Yani zaten yanımıza bir bot geldiği için. Yani iki versus üç yaptık aslında şurada.
Vuruyorlar ya. Harbiden çok vuruyorlar. Adamlar koordine çünkü. Yani koordine olamıyor ki. Kanka bir yer böyle bir. Top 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 aldım topu aldım aldım topu. Ya elimden aldı ya topu.
Ya cidden çok sinir bozucu.
Kurdular bir de onu.
I'm so
Kanka dört saniyede gol atamazdık. Yani dört saniyede gol atarsak kazanacak. Eksi üç.
I'm so
Canımız sağ olsun, artık yapacak bir şey yok.
Eksi iki. Aynen. Canım sağ olsun.
Tamam. Şimdi kanka bak sana burada önerilerimi söylüyorum. Çok ısrarcı olduğun için Colt.
Ben bence Nita alayım. Nita alayım.
He.
Ayı ile bize destek verelim savaş topunda.
İnternetim benim çok kötü. Tamam.
Senin mi?
Evet, herhalde şey yapacaktım, önerecektim.
Bence her birine üç el girelim. Elmas, hesaplaşma ve savaş topuna üç el girelim. Şimdi buna da bir el daha girelim. Daha sonra elmasa geçelim bence. Ben.
He tamam.
Video kısa olacak öbür türlü çünkü.
Evet, on dakika oldu mesela şu an video.
İyi, tamam güzel.
Tamam.
Genelde ne kadar yapıyorsun kanka yapıyorsun? İkimizin kanalı ama daha çok sen video çekiyorsun.
Ha, evet evet.
Ne kadar oluyor ortalama videolar? Kaç, ne kadar sürüyor?
Yani genelde on dakika, on beş dakika falan sürüyor. Yani on beş değil on dakika genelde.
İyi, tamam. Tamam. Emz gitmiyormuş onu öğrendik kanka sen başka bir.
Evet.
Sen ne al bence sen burada hoşuna gider.
Şöyle düşük kupalarda bakıyorum. Koleler olmaz. Rico mu alsam diyorum. Bakayım.
Ee, Gale alabilirsin bak.
Diyorum nerede?
Bence kaleyi savunmada çok işe yarar. Sen daha çok kalede durursun.
Ha, tamam ama yani yani tamam, bu da şey de gidebilir.
İstediğin istersen.
Rico da gidebilir. Duvarlar var ya.
Rico. Evet olur tamam Rico'ya al. Search de var bak.
Kanka şu an benim internetim çok kötü. Arkadaşlar bir saniyenizi alacağım. Burada bir internet değişimi yapmam gerekiyor. Yani değişim yapmayacağım da bir kendi internetimle tekrar bir ev internetine bağlanayım. Çünkü seçtiğim karakter seçili gözükmüyordu. Ondan bir saniyenizi alacağım arkadaşlar. Bağlanıyor mu? Bağlandı, tamam. Kanka bir saniye beklersen geliyorum. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı ve aşağı gidip istediğinizi bütün yorumları yazabilirsiniz. Yani güzel yorum olursa tabii beni de mutlu edersiniz. Arda N B bir şeyler yazıyor. Bakalım ne yazıyor. Burada Bir Rico denemesi. Ay, Brock aldım. Bir Rico'yu deneyelim. Bak ne yazmış Arda yani. Bak ne yazmış şu çocuk. Yani ya çok doğru diyorsun. Bence yapmaları lazım. O kadar uğraşıyoruz yani.
Like atın, abone olun dedim. Bir şey demedim o kadar.
Yani.
Sen gitmiyor muydun ya? Bir şey yazacaktım burada arkadaşlar. Adlı aramızda sadece.
Yani. <laughs> Hadi gel gel.
Abi.
Hazır ver.
Burada Nita aldım. Şey oldu.
Tam tam yok, sorun olmaz kanka. Bu arada ölmemeye çok dikkat et kanka. Squeak geldi mesela. Ben burada biraz sıkarım. İnternet şu an çok çok kötü bende. Aldım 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 ben de.
Hayır, kaldı. Kaldı. Asıl kız.
Alırsın kankam, tamam çok iyi.
Abi bu internete bak çok saçma.
Hayır hayır.
Bana çok az.
Bak şimdi görüyor musun işte Rico bu, bu, bu yönden çok iyi. Veriyorum pas kanka, geç kaleye.
Bibi A F K, Bibi A F K. Geldi.
Merak etme kanka. Allah, boşa bir ulti. Boşa bir ulti.
Ayı çağırdım, ayı çağırdım. Nerede ayı?
Tamam tamam sorun yok kanka, kaç.
Ayı nerede oğlum?
<laughs> Ay yok. Arada kaynamış bizim oyun.
Olabilir. Büyük ihtimal. Hadi gel.
Hayır, satma maçı. Tamam. Ta- Oo, ulti ulti ulti.
Gel, gel vuruyorum, vuruyorum abi, çok az vuruyorum. Ayı vur, ayı, ayı vurdu be, helal be.
Uzak dur uzak, tamam tamam tamam, güzel güzel güzel.
Gel gel gel.
Maç bizde.
Ya.
Ne yapıyorsun Edgar, ne yapıyorsun?
Ayım öyle yıkılmadım ayaktayım şu an.
O, o ikisi de A F K. İkisi de A F K, ultimi yerler koçlar. Ultimi yersiniz. Ulti babası.
Aldım topu, aldım topu, vur.
Ulti babası. Arda Neve gol yapıştırıyor. İkisi de A F K hocam, çok iyi. Öf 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 öf, yargıyı görüyor musun ya?
Lan sen ulti atacaktın hadi.
Tamam ama kanka sal sal, yok gittin gittin tamam.
Ne oldu? Fena öldüm.
Hiç sorun yok kankam, hiç sorun yok.
Fena, fena öldüm.
E, şu an çok iyi gidiyoruz. Ultimi yemezler mi onlar? Hiçbiri tutmadı.
Yerlerde sen de hayır.
Oh güzel güzel, yemedi golü. Hayır hayır hayır, ne olur ne olur.
Ayı aldım ölmeden önce.
Yo hayır ya, son saniye nasıl yedik golü?
Abi.
Arkadaşlar bak şunu yapın ne olur. Ay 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 ay. Ay yanlışlıkla ultim kullandım yani şey bakımından.
Tamam,
Öf.
tamam, at. At hadi gel. Hadi. At. Atsana He? Bana
Hadi. Hadi be, yemedim ya. Öf. Sen bana sal kanka, bana sal, bana at. Hayır, hayır, bana sal bak. Edgar, Edgar, Edgar. Ya ne? Duydu ya. Ya bu kadar da easy yani. Yani böyle easy goller varken hocam. Yani, yani ne diyeyim yani.
on beş kişi almış. Yo yedi kişi.
Bu arada otuz bir tane karakterimiz varmış. Mükemmel bir sayım. Arkadaşlar bu arada izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma bir like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Arda, e, izleyicileri bir, bir şey demek istiyor musun?
Seviyorum.
Evet, ben de sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Ben de kalın. Bay bay.